İzleyelim. Bu arada e, meclise A K P'li kadın milletvekillerinin e, türbanla girmesi tartışmasıyla ilgili olarak A K P sözcüsü Hüseyin Çelik'ten de açıklamalar var. C H P'ye yüklendi Çelik ve başörtülü kadınların mecliste bulunması kimi niye rahatsız etsin dedi.
Bugün bu toplumun hanımlarının yarısından daha fazlası başörtülüdür. Onların tercihlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yansıması ve başörtülü hanımların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunması kimi niye rahatsız etsin arkadaşlar? Tercihleri farklı olabilir, başörtüsüne karşı olabilirler. Türk Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bayan milletvekillerinin başörtüsü takmadan gelmesi gerektiği tezini savunabilir, tercihini bu yönde kullanabilir. Ama bin dokuz yüz doksan dokuzdaki gibi tavırlar olursa kusura bakmasınlar, ne Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuzun Türkiye'sidir, ne de Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz doksan dokuzdaki yirmi birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.